Bir gece içti
Beren.
Ne?
ne kadar bu oralar gözümün önüne kadar
Onu al, onu al kader.
Hey!
iyi içti.
Kader al onu.
Eve gitti mi yoksa?
Kelok sanıyor onu.
Ha.
Cips değil o.
Dur dur.
Gördü oğlum. O erkek miydi bu?
Bak öyle yapsın ona da acayip gülüyor.
Kız.
Saçma sapan şey dışarıda
Baba.
Baba dikkat ısırır valla.
bak.
Aa.
Bir şey olmaz. O onu ısırsın, o onu
Öpüyor öpüyor.
Çekiyor mu kızı kız?
ısırsın.
Allah Allah.
Nasıl seviyor bak. Nasıl seviyor
Ay,
Tut tut tut.
bak.
ay, ay,
Bak.
Beren gibi
ay, ay, ay.
Ha?
cesaretli olsam vallahi hiç bu kadar olmaz.
Babaannesine yolla.
Ana bak ya.
Beren al ver.
Şeyle yaptığı gibi yapıyor aynı.
Ver onu.
Azra'ya da aynı öyle yapıyor.
Ver bana.
Allah Allah.
Ay.
Tamam. Tamam.
Ah, siz ondan sonra abartıya.
Kızı ısırma.
Yok. Kız saçını çekmese bir şey yapmaz.
Ha.
Canı yanmadığı sürece dokunmuyor.
Ca- canını yakıver diye korkuyorsun o zaman kapıyor.
O ta ufak o bilmez.
İnşallah kapı ama
Aha.
Ama
o köpe- köpekleri çok sever vallahi. Angelina'daki köpeği o kadar sevdi ki.
Tamam tamam heyecan yok. Heyecan yok. Heyecan yok.
Tamam Pelin siz bir bırakın.
Aa, aa.
Pelin siz bir
Vallahi zaten hiç
Ney?
bırakın.
Sıkma sıkma Beren.
oynamadım anca telefon oynadım.
Ney?
Cici kızım hava.
Şuraya sandalye. Ben de oynayacağım.
Tamam.
Video mu?
Bırak onu.
Ne oynuyor?
Ondan.